Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir, sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Siz ve sevdikleriniz, kendim ve sevdiklerim için bunu diliyorum. Az önce çekime başladım arkadaşlar, fakat ses kaydı olmamış, kartları açtım ve bu enerjiyi bozmamak için açtığım, sizlere niyet aldığım kartları tekrar okuyacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz tüm açılımlarım beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak. Destek olmak isterseniz benim için çok faydalı olur. Beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Tabii açılıma da dahil olmak için, çünkü niyeti öyle alıyorum. Zamansız zaman olduğunu biliyorsunuz. Ne zaman karşınıza çıkarsa uyanları o zaman için dinleyebilir, uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kolektif açılım, kişiye özel değil. Şöyle niyetledim arkadaşlar. Açtım ve bayağı bir 5 dakika çektim. Baktım ki ses gitmemiş. Aklınızdaki kişi şu an nasıl bir duygu durumu içinde dedim. DM'den yazdığınız sorulara yönelik açılımlar yapmaya çalışıyorum. Sorulmasını istediğiniz sorularınızı lütfen DM'den yazın. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarım için sordum. Aklınızdaki kişi nasıl bir duygu durumu içinde ve arkasından da siz ne duymalısınız, ne yapmalısınız diye sordum. Tam bitiremeye yakındı ki baktım çekilmemiş ama bu enerjiyi, bu kartları bozmuyorum. Tekrar başlıyoruz. Aklınızdaki kişi şu an nasıl bir duygu durumu içinde? Reddetme arkadaşlar. Haksızlığını, yanlışları kabul etmiyor. Biliyor, gergin ama onları duymak istemediği bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Ve son derece yorgun, bezgin ve umutsuz bir halde. Yani başımı dayayacak sağlam bir omuz şu an ihtiyacı var ama yok diye düşünüyor. Evet arkadaşlar, kavuşmak, birleşmek istediği bir kişi var. Demin de çekerken aynı sözü söylemiştim. Aynı hissiyatı hissediyorum çünkü. Sizinle tekrar kavuşup barışmak, ayrı olanlar, belirsizlik içinde olanlar, yaptığı hataları kabul etmiyor, duymak istemiyor, yüzleşmek istemiyor. Ama sizinle tekrar olmak isteği çok yoğun olarak görüyorum ayrı olanlar için. Uyanları kendiniz için kolektif açılım. Bu aklınızdaki kişi dediğimde arkadaşlar ben bazen çok ayırmam. Çünkü ex partner aklınızdaki kişi. Araya üçüncü şahıs sokan aklınızdaki kişi. Şu an bir ilişki yaşayıp belirsizlik yaşadığınız gitgeller yine aklınızdaki kişi. Öyle alıyorum. Bazen ayırarak da işte ex partner, üçüncü şahıs diye soruyorum ama lütfen ilişkinize göre dinleyin. Sizinle kavuşmak, birleşmek istediği, özlem duyduğu bir süreçten geçiyor. Ve sizin onun hakkında duyduğunuz Ve olumsuzluğa sebep olacak durumları, sözleri reddetme. Neyle başladık? İlk reddetme kartıyla başladık. Kabul etmeyecek. O öyle değildi, böyleydi demeyi düşünüyor. Kendi gerçeklerle yüzleşmeyi reddediyor. Sizi ama çok özlemiş. Sizinle kavuşmak istiyor ve sizi tensel olarak da çok arzu ediyor. Ama egolu ya, çok bilmiş. Diyor ki yok, benim üzüldüğümü, benim ona gizli gizli baktığımı, merak ettiğimi bilmesin, havaya girmesin diyor. Sanki bilmiyoruz. Burada Nevo ablaları var, bakıyor söylüyor. Neyi gizliyorsun? Ay çok özlemiş arkadaşlar. Çok özlemiş. Ne yapacağını bilmiyor. Sizi koklamak, kokunuzu bile özlemiş. Beter olsun. Evet ama çok da gergin, hırslı. Aynı zamanda sizin de ona gergin olduğunuzu, aynı enerjiyi sizin de taşıdığınızı düşünüyor. Diyor ki evet ben çok özledim, kavuşmak istiyorum, koklamak istiyorum, sarılmak istiyorum. Duygularım böyle gene fıkırdamaya başladı ona. Ama o hırsından, gururundan zannetmiyorum ki diyor, beni benden aldığı haberleri olumlu karşılasın ve bunu düşündükçe o da hırs yapıyor ve geriliyor. Şimdi arkadaşlar ikinizde de bunu ikiniz olarak aldım. Ne düşünüyor, duygu durumu nedir diye aklınızdaki kişiye sorduk ama ikinizde de çevreden etkiler çok. Olamamanızda ya da şu an ilişki tipinize göre dinleyin. Ayrı kalmanızda, üçüncü şahısların girmelerinde çevre etkileri çok. Siz ailenizi, dostlarınızı, belki çocuklarınızı hangi yaşta olursanız olun geçemiyorsunuz. Aynı keza o da, çünkü maalesef ki şimdi bu aklınızdaki kişi ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Size biraz kızdığında, <clears throat> biraz böyle bir şeyler istediği gibi gitmediğinde sizi yakın çevresine başlıyor karalamaya. İşte böyle de şunda da yok canım istemiyorum da o da şöyle de böyle de diyor. Ama sonra dönüyor, özlüyor. Ne yapacağını da bilemiyor. Şimdi ben bunlara bunu dedim. Hepsi cephe aldılar. Ay ne yapacağım diyor. Bu hataları da defalarca yapıyor ya da yapacak. Yeni ilişki ise lütfen ona göre dinleyin arkadaşlar. Ve sizden karşılık bulamamaktan. Karşılık bulamamaktan. Hani bilmesin diyor ya arkadaşlar, benim onu özlediğimi, kavuşmak istediğimi, aman duygularımı bilmesin. Çünkü karşılık bulamazsam madara olurum. O da diyor hırsından, egosundan bana galiba hiçbir şekilde haber vermez, karşılık vermez diye düşünüyor. Haksız olduğunu biliyor. İlk baştaki kartımız neydi? Reddetme.
Hem yaptığı hataları kabul etmeyecek, göya üstünü örtecek, hem de haksızlığını kabul etmiyor maalesef ki arkadaşlar. Evet, devam edelim bakalım başka neler. Peki bu süreç nasıl ilerleyecek diye bir de soralım. Bu duygu durumu, düşünceleri nasıl ilerleyecek? Beğenen, takip eden ve destek olan, yorum yapan arkadaşlarımın adına devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Tam da düşündüğüm gibi arkadaşlar. Bir tane daha çekesim geldi kız. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi arkadaşlar. Yani korkular. Korkular, acabalar. Acabalar. İşte arasam yanıt görür müyüm? Ya da toparlar mıyız? Biz çünkü çok böyle gitgelli yaşadık. Veya ilişki tipinize göre alın. Teklif etsem, yaklaşsam acaba bana karşı böyle bir ya hayır ne duygusu ne birlikteliği der mi gibi gibi düşüncelerden, kendi yarattığı korkulardan geçiyor olarak gördüm. Ve hep baktığımız, gördüğümüz gibi ne diyor kartımız? Manipüle ve narsizm. İlk baştaki kartta ne demişti? Kesinlikle reddetme. Sizi manipüle etmeye uğraşacak arkadaşlar. Bir kere çok narsist. Asla acı çekiyor, üzülüyor ve bakın arkadaki kart ne? Pişmanlık, pişman olma. Pişmanlık da yaşıyor. Bir arkadaki kartta keder, elem içinde ama hayır, hayır, ben bir şekilde kendimi haklı çıkarmalıyım. Bu yeni ilişkide de hani böyle kendi üstün olmalı. Eğer sizden hani biraz böyle tam yanıt göremediyse ya da sen ne geldiğin belli, ne gittiğin belli gibi bir cevaplar görürse bir şey yapmalıyım. Ben haklı olmalıyım. Yanlış olan ben olmamalıyım. Benim üzüntümü, pişmanlığımı anlamamalı diye düşünüyor ama kederden de mahvoluyor. Bu daha çok devam eden ilişkilerde oluyor arkadaşlar. Yani ayrılık, üçüncü şahıs, gitgelli ilişkileri alabiliriz. Ama lütfen ilişki tipinize göre dinleyin. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edelim. Ve sizler için demin yayın yarım kaldığında siz ne yapmalısınız, ne olacak diye kart çektiğimde kaostan kaçma. Bir daha aynı düştüğünüz duruma düşmenize izin vermeyin. İstediğiniz gibi olursa yönetin, sizin istediğiniz kıvama gelirse bu durumu düşünün diyor. İkinci kartımızda diyor ki yani çok iyi niyetlisin. Haksızlıklar yaşadığın halde gene bir taraftan bir güzellik bulmaya çalışıyorsun diyor size.
Ve burada demin çekmiştim bunları. Ayrı düşmek bazen olması gerektiği içindir diyor arkadaşlar. Bu kişinin doğru kişi olduğundan emin misiniz? Lütfen sorgulayın. Çünkü şu an Jüpiter Yengeç'te, Retro'da zaten farkındalık ve sorgulama sürecindeyiz Mart'a kadar, Mart'ın ortasına kadar diyebilirim. Evet. Evet istiyorsunuz, özlüyorsunuz. Hatta evet kavuşmak istiyorsunuz ama gurur yapıyorsunuz. Bakalım göreceğiz. İyi düşünün. Sizi seviyorum.